One Rambo, bro.
Heh.
XANTARES. XANTARES.
XANTARES. Rambo.
Rambo, bro.
bir ve birde Rambo. Katil. Lanet olası katil. Diyor. Ben çevireyim de. XANTARES.
XANTARES is nuts, dude. Have you ever seen this guy play? He's basically in the fucking game. If you've ever seen him play, he's basically in the fucking game. He's insane. I don't know. I can't play like him, dude.
XANTARES pick.
Yeah, wait.
Para bizde sekizinci planda arkadaşlar. Parayla saadet olmaz.
Muri.
E P.
Oh god. And there was one or two maybe as flash.
His crosshair placement when he's when he's like watching something, when he's trying to move, when he's flicking, when he's turning, he's always on point. When, for example, when he's turning, I say XANTARES turn now, he turns and he's always on the head.
Oha!
Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız.
Crosshair hep kafadadır diyor, anladın mı? Olayın inceliği orada zaten.
Bak Şimdi metrobüse giderken işlek bir cadde var, orada çiğ köftecinin yanında fırının.
Tamam.
Karşısındaki kasapta mis gibi hamburger köftesi yapmışlar. Al hadi bu bilgiyle bir vlog çek.
Harbi mi lan? Kağıthaneli beş lira için teşekkür ederim. Americano ikinci ayını kutlamış. Para çektiğini görünce geldim, tatildeyim, çok takılamıyorum. Okul başlasın biz de başlarız, hadi öptüm bacılar beni bekler demiş. Al işte amına koyayım. Gören de yani gecelerin prensi zanneder yani. Gecelerin yargıcı yani. Eyvallah Americano'cum, sen okullar başlasın ödev yaptırmaya gelirsin buraya amına koyayım.
And this is like really, this is impossible to me. Side, side! XANTARES! XANTARES!
Oğlum bu ne ya böyle?
Out heaven, drop, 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 drop. One more heaven. What? Bro, XANTARES is insane.
Oha be kardeşim be. Piklediği yere bakıp
Amına Weil du
Şarkının bası çok güzel bak.
Nice, XANTARES.
Oğlum, ne yapıyor? Oha!
XANTARES moving.
Aynı benim gibi ölüyorlar. Ben de böyle ölüyorum.
I'm six, guys.
You like those?
I am feeling. Jump there.
I'm feeling. <laughs> Güzel de baba. Benim için bu ne biliyor musun? Bak bu Gangsta Paradise'larda o slow olacak. Anladın mı? Ege Fitness Gangsta Paradise mi var bir de? O slow olacak, o slow verecek. WOXIC. Tamam, WOXIC izleyelim.
Tek hayalim sen Avrupa'da güzel bir takımda oynayıp LAN turnuvasında koltuğuna Türk bayrağı asıp bizi gururlandırman. Burak Murat. Burak Murat altı. Bu bunun tam buranın klibini al. Bunu yapacağım.
Sen şaka yapıyorsun. Bu eski videosunda böyle bir şey dedi de sonra yaptı mı lan?
Orada değiliz efendim. Reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Bir dakika, bir dakika. Sen
Tek hayalim sen Avrupa'da güzel bir takımda oynayıp LAN turnuvasında koltuğuna Türk bayrağı asıp bizi gururlandırman. Burak Murat. Burak Murat altı. Bu bunun tam buranın klibini al.
Oğlum bu nasıl bir göt? Ben de, ben de böyle bir göt yok mesela. Tam buranın klibini al derim. Yapamazsak da sildiririm onun oraya o klibi. Bu ağır.
Sen de böyle bir götsün işte kanka.
Batuhan bak senin gerçek... Yapma ha. Adamları var, sildirir bu arada mı? Ha, o da mı sildirirdi? Ben mesela şöyle yapayım. Ben bir şey başardıktan sonra onun klibini çekelim. Daha önce yapılmış klibi daha önce alınmış gibi hissiyat verelim ha. Olmaz mı? Ha? Aa, bu Fırat Usta'yla biz bugün oyun oynayacaktık ya. Nerede bu Fırat Albayram? Onunla bir tane avcılık oyunu oynayacaktık.
Bunu yapacağım. Bunu yapacağım.
Ha, benden mi bahsettin? Bunu yapacağım dedi baba.
İkinci haftanın sonunda Hellraisers benimle iletişime geçti. Ee, Hellraisers'ın takım koçu yazdı bana. Ee, işte Özgür merhaba, biz sen, seni denemek istiyoruz.
Bu da A W P'ci ben gibi bir şey ya. Aynı klasman. Baba ne yapıyorsun ya? Aynı ben amına koyayım.
Joined by Chris J. First right now, though, Chris J has the frag. It's gonna be
Senden bir tık aşağıda yazmış şerefsiz.
To lose thirty-two frags. He gets a smoke onto the bomb. Problem he has to go on the bomb. He has the kit. Nitro's gonna spray. He's gonna
No, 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 no! Oh, no!
With the flash underneath, they will not go down.
There's a flash. This is his chance now. Can he find multiple kills? He gets a first, but WOXIC, everything pointed to their victory right now. Here we go. I think that's enough.
And surely this is it.
They just haven't had that much success. It's a flashbang now being made a lot easier, but WOXIC fight in these clutch situations now. It's one versus one. It's a three versus the M four.
Aynen. Allah.
Mounting for WOXIC. Can he hold on? He can. Oh, three kills in quick succession, and it could be a both players very much healthy, playing the time left. The bomb, not a control for Otto.
Aynen.
Ananızın amı! Rambo step dead.
Hadi duygusal bir konuşma. Adam o kadar çok adam vurmuş ki duygusal konuşmaya sıra gelmemiş. O da ördek kullanıyor.
Yeah, fucking bitch, die. Fuck this guy, fuck this game, fuck this. Ananın amı!
Pistola nereden vurdu bak. Oradan oraya taksi elli lira yazıyor ya.
Sikiyim oynadığınız oyunu be kardeşim. Sikiyim oynadığınız oyunu ya.
Why? Why?
Are you fucking kidding me, man?
Öyle bir hype'landım ki dedim, o majörü, o majöre gideceğim o majöre. O majöre gidip alacağım dedim yani kendime. Bir gün. Bir gün. Bu, bu sene olur. beş sene sonra olur. yedi sene sonra olur.
Aldı mı?
Ama gidip o majörü alacağım dedim kendime yani.
Ve aldı mı? Aldı değil mi?
Para bizde sekizinci planda arkadaşlar. Parayla saadet olmaz. Anladın mı?
E, hani ya bayrak kısmı?
Ne bayrak kısmı?
Ya orada aşağıda görünüyordu küçük bayrak, görmedin mi? Adamları vurduğunda.
O şeydi. Onu biz de yaptırıyoruz ya YouTube videolarımıza. Önden yaptırıyoruz ya küçük yaptığımız karamana. İçinde olmasa bile hani görüntüye yaptırıyoruz. Ege Fitness'ta ne var ki abi?
Bak. Hemen orada.
Ha, yağlıydı, çalıştı.
Bir sene boyunca çalıştın. Bir sene boyunca çalıştın. Belki iki sene boyunca. on beş yirmi gün içinde sınavına gireceksin. Belki hayatını belirleyecek. Bu kadar çalışmalarının sonucunu alma zamanı. Gelmeyecek, ondan sonra üzüleceksiniz.
Yağlıymış.
Bakacaksınız Ege Fitness'a. Ulan bu adam böyle doğal nasıl yapabiliyor? Bu doğal olamaz. Farklı olduğum için dışlandım. Çok çalışıyorum diye dışlandım. Şişman olduğum için dışlandım. Ama size bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu kanalı normal olun diye yaratmadım. Ben şatafatı kes. Ukala mukalalık yapma. Şatafatı kes. İndir lan elini aşağı. Böyle her bir ağızdan ses çıktığı için bu videoyu yapma özelliği, ayrıcalığı ve de nimetine sahip olma hakkından dolayı Allah'a çok teşekkür ediyorum ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi önümde gördüklerinizin
Çok atar yapıyorsun Ege. Ya kankacığım biz olduğumuz gibi bir insanız. Kafa gitgelli benim. Kafam normal değil. Normal çalışmasını da istemiyorum zaten kafamın. O yüzden söylemek istiyorum bunu.
Aynen öyle.
Normal çalışan bir kafa olursa kendimden nefret ederim.
Şöyle bir koyarım elimi babamın şeyine, bacağına. Oğlum sen dingil misin? Sen izlemedin mi Ege Fitness'ı? Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında. Dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldır aşağı indir, indir. Ne demek lan? Dört T. Akşam dört. Siktir git lan. What I'm gonna do is, um... Dostlarım.
Efendim.
Bak dingil. Kas yapmak bu kadar zor bir şey değil.
Bak işte.
Bana geldi birisi dedi ki ben asker olmak istiyorum. Oğlum lan sen Spartaküs idmanını yapamıyorsun. Daha sen acıya göğüs geremiyorsun. Sen beynen zayıfsın. Bu dünyada ilk aldığınız borç kendi hayatınızdır. Ve
Pornocu değiliz efendim. Reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
ben asla hayatımda sevmediğim bir şeye zaman vermeyi beğenmedim.
<laughs> Ben de asla hayatımda sevmediğim bir şeye zaman vermeyi beğenmiyorum. Öyle bir insanım. <clears throat> Sinet geldi U F C Kappa. Donate ile gelmeyen link. Sinet U F C'de bana meydan mı okudu yoksa? E, e, döverim ki.
Çağrı.
Evet.
Benim sesi az kıssana kanka Discord'dan.
Neden? Konuş bakayım.
Çok gidiyor yayına. S A ses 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 deneme bir iki.
Tamam. Sinet U F C mi dedi ilk geldiğinde? Bu neymiş ya? Evet, en iyisi benim ağır silah modu. Bu kim? Joker mi? <laughs>
<laughs>
Bugün leş alacağız. Gidelim.
Çağrı aynı hareketleri yapsana bir.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Bakalım kim gerçek Joker.
Ben Şizofren Joker. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like
Arkadaşlar bizi siklemiyor galiba. ImoRR diyoruz, siklemiyor. Görüyor, cevap vermiyor. Ya amcık o zaman gel sen yap yayını. Al kanka klavye mouse'u al, al stream'deki al. Al amına koyayım sen yap. Gel otur ya. Aç YouTube'dan izle pezevenk. Allah Allah. Bu ne ya kanka?
atmayı unutmayın.
Katman avlıyorum şu anda, bir saniye.
Botçuk. Ulan be şerefsiz. Ben sıkarken duruyorsun öyle mi?
<laughs> Sinirlerim bozuldu ya Rabbim ya.
Arkadaşların kartını almaya geldiğini duymadın mı sanıyorsun oğlum sen benim? Hı, neredesin? Gel bakayım. Ha, bak orada. Oh!
Her adam vurduktan sonra gülmesi. Zofran Joker P U B G'de. Zofran Joker P U B G'de.
Yine de emek veriyor ama abi doğal ol, joker olma sen. La inan buna doğal halim.
<laughs>
ImoRR açmazsan muşet durmaz. Ömer'in Gangsta Paradise'i çok mu güzel o zaman? Son açalım hadi.
Platform still. Dead platform. Car, car dead. Door dead. Window dead.
No dead.
First, first match, first ace guys, hello. Oğlum bu ne? İlk maçım, ilk el T K attım, beş eşya.
Ha bunu okuyalım mı yani şimdi buradan? F P L Kick'ten sonra o kadar çok şaşırdım ki atıldığıma hala inanamıyorum. Bu yüzden bu zamana kadar tweet atmadım. F P L'de geliştiğimi çok iyi hissediyordum. Son zamanlardaki oyun beni de mutlu etmedi. O yüzden pek girmiyordum F P L'e. Son zamanlarda ama bir baktım ki Kick dalgası gelecek. Bu beni heyecanlandırdı. F P L'den daha çok zevk alacağımı düşünüyordum. Ama beni yetersiz görüp oylama kararı atılması, atılma listesinden çıkmışım. <clears throat> Ben F P L'de bu zamana kadar kimseyle herhangi bir şekilde kavga olsun, söz dalaşı olsun hiçbir şey yapmadım. Benim kazanma oranım sekiz yüz on, altı yüz yetmiş beş.
Para bizde sekizinci planda arkadaşlar.
Bunun sebebi ise benim çok rollü oyunculuğumdan her yeri tutabiliyordum ve o yüzden kazanma potansiyelim her defasında yüksek oluyordu.
Parayla saadet olmaz. Anladın.
Çünkü sırıtan ben olmuyordum. Maç esnasında benim eğer eksiklerim gibi sorunu olduğu düşünen var olsaydı bana diyebilirlerdi. Ben bir beş sene, bir buçuk senemi verdim ve kimseden şikayet gelmedi F P L'e. Ve en çok ödül alan arasındaydım.
Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız.
F P L'de daha ne yapabilirim diye düşünüyordum.
Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Bu aralar taks-, takımsızdım ve M D L'de mix kadroya girip M D L'de kalabildik. Sırf official maçlardan eksik kalmayayım, F P L'de sadece zevk için olsun diye bir yere koyduğum şeydi. <clears throat> Ama bu kadar emeğin karşısında bu muamele benim canımı çok sıktı. Gerçekten uyuyamadım. Haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. Ee, burada Faceit adminlerinin bir suçu yok. Sonuçta bir seçenek sundular ve yüksek seviye oyuncular kick yiyeceklere oy vermediler. Oy verdiler. Ee, bunda bir sorun yok ama benim tekrardan F P L'e geri dönme şansı istiyorum. Eğer bir hatam varsa onu düzeltmeye hazırım ve gerçekten ne yaptığımda bu muamele gördüm, hiçbir fikrim yok.
Ama mesela ben ImoRR'un falan çıkartılmasına şaşırdım. ImoRR daha önce geldi diğer oyunculardan.
ImoRR'a çok üzüldüm.
Bu adamı nasıl çıkartırlar oğlum? Bu F P L'den çıkartma ne ya? Kim kötü oynuyorlar diye mi ayıklayan mı var orada? Öyle bir durum mu var orası? Olay ne?
Kanka girme hiç, hiç muhabbete girme. Çok uzun.
Yok ben F P L'e girerim de yani istiyorsanız.
Benim eski monitörüm altmış F P L'di. Şimdi yüz kırk dört F P L'im ben. Nedir yani F P L? iki yüz kırk F P L mi gerekiyor? Monitör.
Aynen öyle. iki yüz kırk F P L olanlar, monitöre sahip olanlar giriyor.
O zaman siktir et. Onu bir dahaki sene falan gireriz. Ha bu kadar takmaya gerek yok yani. İtopya'dan da monitör satışı var abi.
Bu nasıl nitelikli bir dolandırıcılık ya.
Yo, İtopya'da var kardeşim. iki yüz kırk F P L monitörler var. Al abi. Ne bileyim ya bu kadar. Ama atamazlar yani.
A P ile bakacak mı de şimdi? Ona böyle şöyle bir şey yapacağız. İzleyin beyler.
F P S mi? Oy! O ne lan? Baba benim silahta böyle olmuyor. F P L farkı.
Adam vurmasını seviyorum.
Kral. İddialı. Bana da verin o hileden. Ben de vurayım. <laughs> Ben de bu hileden verin. Ben de adam vurmayı severim. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka şaka. Şaka yapıyorum. Şaka yaptım ya. Bu hile falan dedi bu. <laughs> Ben de bana hile diyorlar biliyor musunuz? Ben bugün girdim.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
<laughs> Bana hile diyorlar biliyor musunuz? Ben böyle hareketler yaptım. O yüzden bunu yapmıyorum ben. Aşağıda gelsin. Kapı mı çaldı? ImoRR seni sevmiş ama.
Duymadım.
Kardeşim ben ImoRR'u sevdiğim için şakasını yaptım. Hile gibi oynuyor demek ne demek biliyor musun? Çok üst düzey oynuyor demek. F P L'den atıldığı dönemi de hatırlıyorum. Yayınlarında izliyorum Ömer'i. Hatta bizim C S maçımız bile var yani. Sonrasında konuştuk yani ne kadar iyi oyuncusun falan diye. <laughs> Ben de teşekkür ettim ben hani.
Yeah, it's it's very fun. I I swear.
Wait, I did. I did, bro. Knife, knife! Ah! Died, bro! Fuck you!
Ah! Dead B. On.
Güzel taktikmiş lan, ben bunu cesede yaparım. He o dedi, niye ki?
Ulan sizin için bu amına kodum F P L'e çıkmayanı siksinler lan. Siksinler lan ImoRR'u çıkmayanı.
Ben de çıkacağım lan. Bundan sonra ben de F P L oyuncusuyum. ImoRR çok güzel oynuyor abi. WOXIC işte öyle. Hatta ben WOXIC'ten bir maçta A W P istemiştim. Bana kızdılar sonra. <laughs> WOXIC hiçbir şey söylemedi. Attı direkt A W P'yi. Bana sonra kızdılar. Neden dedim? Neden dedim bana kızıyorsunuz? Ee, dedi ki ondan neden A W P istiyorsun? Dedim ki yani A W P de iyiyim ben dedim. Hani müsaade edin de taşıyayım yani maçı. Hani bunun neyini anlayamadınız dedim yani. WOXIC hiçbir şey demedi yani, bana verdi.